Bu videomuzda yirmi Diamond Lock çekilişimiz var. Katılmak için şartlar kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorum kısmına Grow I D ile World name'inizi yazmak. Sol altta da geçenki videonun çekilişinin kazananlarını görüyorsunuz. Normalde on Diamond Lock çekilişti ama D L'nin piyasası acayip düşmüş. yirmi Diamond Lock'u çektim. Önceki çekilişte de normalde on D L'ydi ama ben yirmi Diamond Lock dağıttım. Bilginiz olsun. Şimdi videoya geçelim. Growtopia Halloween yani Cadılar Bayramı etkinliği geldi. Gerçi büyük ihtimal artık son günlerindeyiz. Videoyu biraz geç çekiyorum. Ama olsun, yine de birlikte neler geldiğine bakalım ve gachaları deneyip kar etmeye çalışalım. Halloween etkinliği her yıl genelde Ekim ayı civarında oyuna ekleniyor. Etkinlik başladığında oyunda Growganoth adında özel dünyalar açılıyor. Bu dünyalara ister mağaza kısmından ister direkt dünya arama kısmından da gidebiliyorsunuz. Genel olarak etkinlikle ilgili çoğu şeyi bu dünyanın içerisinde yapıyoruz. Yukarıya doğru tırmanarak Growganoth adlı yaratığın bulunduğu alana ulaşıyoruz. Bu yaratığa bağış yaptığımızda karşılığında size özel eşyalar veriyor. Eşyaların çıkma olasılığı ise rarity yani nadirlik seviyesine göre değişiyor. Yani ne kadar nadir bir eşya verirseniz o kadar değerli itemler elde etme şansınız artıyor. Ayrıca Growganoth'a bazı eşyaları droplayarak belirli özel ödülleri de garanti olarak alabiliyorsunuz. Mesela bugün biz Golden Angel droplayarak Night Devil Wing elde edeceğiz. Çünkü yaratık bunu her zaman bu şekilde veriyor. Ve bu item şu anda yaklaşık kırk kırk beş B G L civarında. Yani gachalardan çıkartamazsak en son çare bu yöntemi deneyeceğiz. Etkinlik mantığını anladığımıza göre şimdi mağazadan gelen yeni ürünlere bakalım. İlk olarak mağazada Gift of Growganoth bulunuyor. on beş bin gems'e satın alabiliyorsunuz ve droplanamıyor. Sadece kendi üzerinize basabiliyorsunuz. Açtığınızda yetmiş beş rarity'lik bağış yapmışsınız gibi ödüller verebiliyor. Ayrıca ekstrada da görmüş olduğunuz beş farklı özel item bu kutudan çıkabiliyor. Mağazada olan diğer ürün ise Ender Sigil. Bu eşyayı kullandığınızda etkinlikteki parkuru hızlıca atlamanızı sağlıyor. Bastığınızda yaklaşık iki dakika boyunca sınırsız şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden fazla almanıza gerek yok. Bir de Dart Ticket var. Kullandığınızda size özel bir parkur dünyasına ışınlıyor ve yirmi dakika size süre tanıyor. Ben ilk deneyişimde ne olduğunu pek anlayamamıştım ve evet, epey kötü şeyler yaşadım. O yüzden hazırlıklı gelmenizi tavsiye ederim. Bunların dışında mağazaya çok fazla önemli item eklenmemiş. Çoğu sadece kozmetik yani giyilebilir eşyalar. Peki başka hangi gachalar var? En önemlisi başta bahsettiğimiz Gift of Growganoth'tan çıkan üç özel eşyayı birleştirerek elde ettiğimiz Dark King's Offering gachası.
Bu gacha'yı direkt Growganot'a droplayarak açabiliyorsunuz. Etkinliğin en iyi gacha'sı bu. Çünkü içerisinden Devil Wing ve onun küçük versiyonu çıkabiliyor. Bu itemin fiyatı da yaklaşık otuz kırk B G L civarlarında. Tabi bazen içinden değersiz kıyafetler veya düşük rarity eşyalar çıkabiliyor. Tam listeyi bulamadım ama genel olarak çoğu çöp item. Şimdi aslında dünyada bulunan ve size tanıtmadığım bir karakter var. Bu abimiz Frankenstein'e benziyor. Kendisine dokunduğumuzda şeker karşılığında bize iki farklı gift box verebileceğini söylüyor. Şekeri elde etmek için de mağazanın en üst kısmındaki görev tablosuna tıklayıp görebiliyoruz. Buradaki hangi görevi yaptığımızda ne kadar şeker kazandığımızı yazıyor. İlk kutudan genellikle düşük kaliteli eşyalar çıkıyor. Ama Special Box dediğimiz versiyonda bazen bir iki B G'lik yeni itemler elde etme şansımız var. Kısacası etkinlik genel hatlarıyla böyle. Eksik ya da yanlış olduğunu düşündüğümüz bir nokta varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi isterseniz gelin birlikte bu gachaları deneyelim ve neler çıkacak görelim. Evet dostlar, bu sefer Halloween Gift Box ve Special olanını birer tane aldım. Deneme amaçlı. Ama asıl olayımız tabii ki Dark King's Offering gachası olacak. Tam iki yüz tane aldım ve tanesi ortalama elli V L civarında satılıyor. Eğer Nightmare Devil Wing çıkmazsa artık Golden Angel'ımızı feda edeceğiz. Şimdi dünyaya geçelim. Bu sefer parkurla uğraşmayacağız. Ender Seal sayesinde direkt yukarıya çıkacağız. Böylece hızlı bir şekilde gacha'yı droplayabileceğiz. Bakalım ilkinden ne çıkacak. Hmm, değişik bir şeymiş ama yüksek ihtimal pek para etmez ya. Şimdi bunu yüz doksan dokuz kere daha yapmam gerekiyor. O yüzden bunları biraz hızlandırıyorum ve birlikte neler çıkacağını görelim.
Son bir tane kaldı dostlar. Kolum ağrıdı baya. Hadi güzel bir şey ver. Ah be. Neyse. Şimdi gidip hepsini droplayalım. Bakalım toplamda neler çıkmış. Evet, boş bir dünya buldum. Hepsini buraya droplayalım. Evet dostlar, yaklaşık bir B G L harcamıştık. Ve çıkan itemlerin toplam değeri on D L civarında. Hadi iyimser olalım, diyelim ki on beş T L. Yine de seksen beş T L zarar etmişiz. Canımız sağ olsun. Nightmare Devil Wing çıkartamadık. Ama moral bozmaya gerek yok. Zaten kesinlikle olacak. Şimdi şekerleri toplayıp şu gift box'ları açalım. Belki onlardan bir iki B G'lik bir item düşer. Şu bir tane olanları açayım. Evet, çöp çıktı. Evet, ikisinden de kıyafet çıktı. Yüksek ihtimal ikisi de çöp itemdir. V L etmez. Şimdi gidelim. Kaç tane şekerimiz var? Ne kadar kutu veriyor bize ona bakalım. Evet, iki yüz tane gacha açtığımız için elimize on tane special box oldu. Hemen hepsini açalım bakalım. Oo, ne kadar dandik isimler ya. Sonuncusu. Açtım ama pahalı bir şey çıktı mı emin değilim. Hepsi ucuz gibi duruyor. Video sonunda fiyatlarına bakarım. Pahalı bir şey varsa da artık sonunda söylerim videonun. Şimdi gelelim videonun en heyecanlı yerine. Artık Nightmare Devil Wing alacağız. Hemen etkinlik alanına gidelim. Son parkurumuzu da tamamlayalım. Evet, bu kanatla yapacağımız son parkur olacak. Tabi botlar hızlıca yukarıya çıkıyor. Ubisoft botları. Bizden şanslılar. Onların ışınlanma özelliği var. Evet, geldik. Evet dostlar, hazır mıyız? üç, iki, bir ve Nightmare Devil Wing bizim oldu. Vay vay vay. Güzel duruyor bu arada. Aa, parıltı da var ha arkasında. Benim ilk defa elime geçti bu kanat. Bir de kendi dünyamızda bakalım.
Gayet güzel duruyor. Ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz dostlar. Uzun zamandır video atamadım, farkındayım. İşler biraz yoğunlaştı. Ama bugün uyumadan editi bitirip sizlere bir video yetiştirmek istedim. Elimden geldiğince daha sık içerikler gelecek, söz veriyorum. Beni destekleyen herkese ve videoyu sonuna kadar izleyen herkese kocaman teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.